Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft P E Survivor'ın beşinci bölümünü çekiyoruz. O diğer, o diğer dünyamı sildim. Yerine şöyle bir ev yaptım. Daha çatısını tamamlamadım. Ve bu kez skinli geldim. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, şöyle çıkartayım mesela. Arkadan bakmayı açayım. Şöyle. Arkasında Nike işareti var sanırım. Öyle. Ee, az önce kuzenim gelmişti, onunla oynuyoruz. Gittiler. Ben dedim bir tane video çekeyim şimdi. Evet. Hemen kapatayım şöyle. Evet. Tamam. Böyle burada böyle madene indik. Bunları bulabildik. Ancak burası yemekler koyacaktım. Burası zaten belli ne oldu. Ne bloklar falan. Evet, daha çatısını tamamladım. Gidip ağaç kesip çatısını tamamlayacağım. Şuradan şuraya gideyim. Ya da yok, şuraya gideyim. Evet, gidelim. Ağaç keselim. Skin nasıl yapıldığını, o skin nasıl yapıldığına dair bir video gelecek. Bilgilendirme videosu gelecek. Evet. Abi beyaz toplayacaktım ben abi. Dur şunu dik, dikeyim yine. Beyaz toplamak zorundayım. Çünkü evin üstü beyaz, ev beyazdan olduğu için. Burada da maden varmış sanırım. Maden mi bu? Hayır. Allah Allah. Daha. Şuradan çıkalım. Gidelim, ağacımızı keselim. Şunları çevireyim iki dakika. Kaç tane bu odundan oldu? yirmi dört tane. Biraz daha beyaz keselim, yetmeyecek çünkü. Bu skin'i yaptım, yaptığımızda multiplayer oynadığımızda mesela az önce ben oynuyordum kuzenimle, skin ikimizin ikimizin skin'i aynıydı. Diye yani senin skin neyse o diğerinin skinini öyle görüyorsun, aynı. Hunger Games'e de girdim bununla, hep hepsi aynı. Yani bir şey fark ettirmiyor.
Tamam, kaç tane oldu? Bunlar bize yeter sanıyorum. İki tane kazma olmuş. Bak mı olmuş, ne olmuş? Bakın iki tane altmış dört olmuş. Gidelim. Yemeğimiz yok bu arada. Yemek de bulamıyorum. Evet, bu sistemi bilenler bilir. Ee, bu sistem burada sadece ben geçiyorum. Diğer videoda, videomda da söylemiştim. Yani inek falan geçiyor buradan ama creeper, zombi gibi şeyler geçemiyor. Şunu koyayım şuraya. Şöyle çatıyı yapmaya başlayayım. Anam. Neyse buradan tamamlayayım. Şuraya, şuradan bir şöyle tamamlayayım şunu. Sonra çatıya çıkarım. Yanlış oldu. Şöyle yanlış koyuyorum ya. Evet. Şöyle. Anam. Şuraya çıkıp yapayım. Lan. İyi ki benim çatısını yapacaktık. Hıh. Şöyle. Evet, şöyle tahtamızı koyalım. Sonra ama ilk önce bir yatayım. Akşam oluyor çünkü. Evet. Şöyle üste çıkayım.
Evet. Hmm. Çok sessiz geçiyor video ya. Şarkı mı koysaydım? Acaba. İşte. Şimdi keşke şarkı koysaydım ya. Arka. Aklıma bile gelmedi. Hadi hadi hadi. Şöyle şöyle. Şöyle. Koy lan oraya. Chest'in şuraya çıksana. Heh. Tamam. Evet, şöyle devam ettirelim. Kıralım şurayı. Daha yanlış oldu. Lan. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız çok mutlu olurum. Şu an kadar bir tane Hunger Games videosu gel geldi. Gelecek daha çok. Evet. Şöyle. Koy lan oraya. Evet. Daha sıfır abonem var ya. İnşallah ileride. Benim en çok istediğim abone sayısı sadece iki yüz bin olması. Başka bir şey istemiyorum. iki yüz bin olsun, başka bir şey istemiyorum. Fazla gözde abonemin, yani gözümde fazla abone yok. Yani siz ne, ne kadar olursa o kadar iyi. Benim için ne kadar abone olursa o kadar çok iyi olur. Videolar daha hızlı gelir. Her gün gelir hatta. Şöyle yetmeyecek gibi, yetmedi.
Onun orada ne işi var lan? Altta bir tane var, üç tane. Ama yetmez. Yetmez. Bize daha çok şu beyazlardan lazım. Şöyle atla aşağı. Şunu kır. Neyse kalsın bu, ben de gidip biraz daha beyaz toplayayım. Şuna koşayım ben direkt. Hatta şuna gideyim. Ay. Aha, ne diyecektim ben size? Unuttum ya. Neyse birazdan aklıma gelir. Çık sudan. Kıralım hemen şu ağacı. Evet, şöyle koy. Şöyle çıkalım yukarı. Tamam, yirmi dokuz tane yeter bize. Artar bile oraya için. dört. Ee, kaç dakika olmuş? on bir. Lan. Ha, neden çıkmıyorsun? Ezan da okunuyor. Ee, şu an saat dokuz. Hatta bakayım. Evet, dokuz. dokuz altı geçiyor. Tamam, burası tamam. Gidip biraz meşale yapıp evin üstüne falan koyayım ki canavarlar falan gelmesin. Şunları da şuraya koyayım. Tamam. Şimdi şuradan alayım bir yirmi tane. beş tane kaldı neyse. Zaten var bir sürü. Şunun içinde altmış dört tane. Şunun içinde altmış dört tane. Ve yirmi tane çubuk lazım. üç tane var. Çok yapayım şunlarla. Anam daha çok koyuyor. on beş, on altı tane olsun. yirmi tane çubuk.
Tamam. Tamam, meşalemiz tamamdır. on altı tanesi bende kalsın, diğerlerini şuraya koyayım. Şöyle. Evet. Şimdi evin üstüne torçları falan koyayım. Şöyle koyayım şunları. Şöyle gideyim. Yetmeyecek. Yetmeyecek. Biraz daha gidip alayım. Evet şöyle. on dört dakika. Lan. Şu merdivenden çıkamıyorum ya. Tamam, yeter bu kadar. Aşağı mı düştü? Hay ben. Neyse. İki dakika şunları koyup çıkayım. Şu meşaleleri de koyup bitireyim. İki dakika. Baba. Şu an terledim. Vallahi terle, terlemekten öldüm geberdim. Hoy. Sıcaktan ölüyorum şu an. Neyse burada bitireyim videoyu. Dur yatayım bir de. Şöyle şurada koy. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bölümümüzün son bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.